Kardeşim kul hakkı teferruatlı bir şey ya. Dikkat etmek lazım gerekiyor. E zaten e, normal e, ilmi uyarsa insan Allah için e, zaten sakınmış oluyor. Sakınmış oluyor yani. İlmi uyacak ama insan. E, o zaman zaten herkesten oturup kalkmazsın. E, bu demek seni işte korur. E, artı e, neye dikkat edeceksin? Alışverişte, işinde, gücünde. E, bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Hukukunu bilirsen, hukukunu yaşarsan İslami şekilde oradan da sakınırsın. Ama kul hakkı büyük şehirdeysen kaçırılmaz bir şeydir. Yalnız kasıtlı, e, kasıtlı. E, çok dikkat etmek lazım gerekiyor. E, çünkü bu kul hakkı insanı perişan eder. Ha, tövbeden önceki neyse onlar Allah Celle Celaluhu dilerse onları halleder. E, çünkü kul hakkı en kıymetli, yani hesap gününde en sıkıntılı şeylerden birisidir. O yüzden çok uyanık olmamız da gerekiyor. Zaten biz İslamlaşırsak, Allah bizi İslamlaştırırsa e, o zaman zaten e, sorun yok. İslamlaştırırsa. E, zaten İslamlaştığımız için de e, böyle şeylere dikkat etmemiz gerektiğini zaten idrakı şuur olacak ki uyanık olacağız zaten. Öteki türlü kul hakkı e, muhakkak büyük şehirde unutma. E, bir şekilde olur. Araba sürüyorsun diyelim. E, araba sürerken kural ihlali illa oluyor. E, yol vermeme gibi bir şeyler bir şeyler işte. Kaçamayız ama biz ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Uyanık olacağız. E, zaten tezkiyeye de girersek, e, gönül ehli de olursak zaten e, Allah Celle Celaluhu ne yapar? Yardım eder. E, yardım Allah'ın her yönden oluyor. Yani Allah'ın yardımı demek her yönden yardımı. E, sultanın himmeti demek her yönden himmet etmeye başlaması demek. Değil mi? Yani biz demek ki biz muhabbetlenirsek, biz nasihat alırsak İslamlaşacağız. İslamlaşmanın da gereği e, kul hakkına da geldiği zaman kalbimiz bizi uyaracak zaten. E, helalleşme zaten olacak. E, helalleşeceğiz bol bol. Tabii mecliste oturduk, kalkarken helalleşeceğiz yani. Adab, edep, küçüklük gösteriyor zaten bunu. Helalleşerek gireceğiz, helalleşerek ayrılacağız oturduğumuz kimselerden. Bir şey yaptığımız zaman hakkını helal et kardeş diyerek. E bunda dil alışkanlığını da kalben yapmaya çalışırsak e, güzel olur, ekstra olur yani. <coughs> Öteki türlü unutma. E, ne kadar dikkat edersen et, etmeye çalışacağız tabii de. Yani bazı şeyler kaçınılmaz oluyor. Onda da biz muhabbetlenirsek, muhabbetimizi korursak, e, himmeti devamlı çekmeye çalışacağız ya. O bizi ne yapacak? Uyandıracak, hatırlatacak. O da zaten zamanla güçleneceğiz, dikkat edeceğiz.
Alışverişlerimize dikkat edeceğiz. Karşımızdaki insanlarla konuşurken dikkat edeceğiz. Yani e, şu yaşamın içinde çok çünkü e, ikili temas çok oluyor. Dedik ya yani e, ister istemez kaçınılmaz şekilde insan göz göze geliyor bazı insana buz bile ne diyor düşün yani. E, bu bile kul hakkının teferruatına girdiği zaman vardır zaten. O yüzden yani e, bunlara dikkat edeceğiz. Öteki türlü iş yerinde e, muhakkak anlaşamayacağım model olacak. Muhakkak olacak. E, o sana e, arkandan da konuşabilir. Sen onun arkasından konuşabilirsin. Bunlara da ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Konuşmamaya çalışacağız. Kimseye bir şey demek zorunda değiliz. İşte dedim ya, İslamlaştıkça bunları yaşayabiliriz. Şimdi bilgisini alırız. Bu bilgiyi alıp da yaşantıya girmedikten sonra unutma. Ya bilgi bize fayda vermiyor. E nasıl şimdi nasihatler geliyor, çatır çatır dinliyoruz değil mi? E ne oluyor, ne değişiyor? Şöyle bir tefekkür edelim. Çok bir şey değişmiyor. Neden? Yaşantıya girmeyen bilgi insana fayda vermiyor, vermez. Ama yaşantıya girdiği zaman o zaman insan faydalanıyor. E, himmet e, büyür, himmet arttıkça, e, o yüzden İslamlaşma e, yaşandıkça insan şuurlanıyor. O zaman şuurlandığı zaman dikkat ediyor. Yani anlık kalbine rapor geliyor. Anlık. Bir hata yaptığı zaman hemen ya da işte bir meclise oturuyor, kalkarken hakkınızı helal edin deme alışkanlığı elde edilebiliyor. Gibi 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 şeyler. Bir zaman ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Çünkü kul hakkı gerçekten sıkıntılı bir konu. Unutmayalım yani, dikkat edeceğiz. Yoksa şimdi öteki türlü kaçmaya e, çok zor. Kaçamayız. Kaçamayız. Çünkü dünyada sosyal, sosyaliz, insan olarak sosyaliz. Çevremiz var, ailemiz var, akrabalarımız var, e, çalışıyoruz, iş ortamları var. Var da var. Yani kul hakkı muhakkak yaşıyoruz. Muhakkak e, bazen e, bize hakkımız yeniyor. Biz bazen biz kul hakkını çiğniyoruz. Bundan kaçamayız. O yüzden bol bol da tövbe edeceğiz inşallah. Dikkat edeceğiz, uyanık olacağız kardeşim. Öteki türlü dedikodudan sakınacağız. Hasetten, buğzdan sakınacağız. Ama bunlar imanın ilk önce bir rayına girmesi lazım. Sonra imanın artması lazım. Yani esvelinden, emmareden kurtulmamız mutlak lazım. Çünkü orada kaldığımız zaman sanan kalıyoruz ya, sanan olduğumuz için isabet olmuyor. Sanan insanın neydi? Her şeyi sanma üzerine bozuk olduğunu artık öğrendik. Şimdi bozuk bir düzen, bozuk bir düzen var kalbimde, içimde. Kendimi kamil zannediyorum, mutmain zannediyorum. Düşün şimdi. E bu kafada e, ne gerçekleşebilir? E, hangi şeyim düzgün olabilir?
E, irşad değil bu. İrşada girmişlik değil bu. Tezkiye olmak değil bu. Levvameye ulaşınca insan tezkiyeye başlıyor değil mi? Levvameye ulaşınca insan İslamlaşmaya gerçek manada başlıyor. Levvameye ulaşınca insan kusurlarından meşgul oluyor. Eksikleriyle meşgul oluyor. Bunları giderme mücadelesine düşüyor. Muhabbetleniyor. Sorular soruyor. Kalp canlanmaya başlıyor. Ama levvamede. Levvameden önceki insan nasihat alır, evet der. Aldığını zanneder, devam eder. Eğer ki levvameye dönüp döndükten sonra da zamanla levvameye ulaşırsa işler değişiyor. O zaman zaten okul irşad alındığı için mürşid onun tasavvufeti, himmetini çok yapar. Çok bereketlendirirler. Allah Azze Celle de hayır dilemiş oluyor. Mürşide öyle teslim ediyor. O yüzden levvame o başlangıç gibidir. Bu böyle bilelim inşallah, dikkat edelim.